Merhaba bütün dünya insanları ve Türk kardeşlerim. Ben Doğu Türkistan'daki zulümleri anlatmak için sizlerin biraz vaktinizi alacağım. Ben Doğu Türkistan'da doğulan Uygur kızıyım. Bizim Doğu Türkistan'da kırk milyon civarında Uygur Türkleri yaşayıp gelmiştik. Bizim büyüklerimizin bize anlattığı kadarıyla bin dokuz yüz kırk dokuz yılından itibaren Çinler bizim topraklarımızı işgal etti. yetmiş bir yıl içinde onların bize yapan zulümleri insan diliyle ifade etmeye zayıf geliyor. Dünyadaki insanlara biz gören zulümleri anlatsak, dünyadaki insanlar onu kabul edemeyecek kadar zulümleri gördük. Bizim büyüklerimizden bilimli olanlar, zengin olanlar ve her meslekten yetişip çıkan iş adamlarını on beş yirmi senede bir kere her türlü bahanelerle hapise attılar ve öldürdüler. Bu zulümler iki bin on altıya kadar bu halde devam etti. Ondan sonra bu dört yıl içerisinde Doğu Türkistan'daki bütün Uygur Türklerinin hepsini yok etmek istediler. Çin'in bizleri yok etmenin sebebi Doğu Türkistan'dan çıkan zenginliklerin çok fazla olduğu için Doğu Türkistan topraklarını kendi toprakları yapmak içindir. Bu son dört sene içerisinde hiçbir cinayeti hem elinden demirin bir parçası olmayan karı koca, yaşlı genç ayırmadan kaç milyon kardeşlerimizi hapislere attılar. Düşür, dışarıdaki kardeşlerimiz ise üstü açık hapislerde yaşamakta. Hapisteki kardeşlerimizin çocukları ise çocuk hapisine atılıyor. O çocukları kendilerine benzetmek istiyorlar. Bazı çocukları kendi ülkelerine götürüp böbreklerini, kalplerini satıyorlar. Bazen yeni doğan bebekleri yemekhanelerde yiyorlar. Yeryüzünde buna benzeyen bir millet yok. Çinliler ne insanlara ne de hayvanlara hiç merhamet etmiyor. Bunun örneği dört ay önce çıkan Çin virüsünü bütün dünyadan gizleyip bütün dünya insanlarına bu virüsün bulaşmasına sebep olmuştur. Çinler bütün işlerinde sahtekarlık ve her bir işte kendini düşünen şahsiyetçi ve kendinin yaptığı işten utanmayan bir millettir. Çinlilerin zulmünde bütün Doğu Türkistan halkı Dünya yüzünde yok olmak üzere. Allah bizi yok olmaktan korusun. Biz bu zulümleri bütün dünyaya ve Türk halkına anlattık. Biz gören bu zulümleri çok kişi duydu ama bu zulüm için bazı insanlar ses çıkardı. Onlardan Allah razı olsun. Ey dünya insanları! Bir insanın kendi doğan ana toprağından ayrılışı o insan için hayattan ayrılmaya benziyor. Anneannem ve annemin kardeşleri, babamın kardeşleri orada kaldılar. Biz onlardan dört yıl içerisinde hiçbir haber alamadık. Onlar hayatta mı yoksa hayatta değiller mi bilmiyoruz. Annem anneannem ve kardeşlerini özleyip her gün ağlayıp zayıflaştı. Babam her gün vatandaki kardeşleri için çok üzülüyor. Ben anne ve babamın acı çektiğine bakarak bu bize gelen acı ne zaman bitecek diye çok üzülüyorum. Bütün dünyayı, bütün dünya insanlarını korkutan bu Çin virüsü inşallah bilim adamları tarafından bunun ilacı çıkıp bitişi mümkün. Ama biz Doğu Türkistanlılar çeken Çin zulmü ne zaman bitecek? Ne zaman bunları düşünsem yaşamaya olan ümidim kesiliyor. Ey dünya insanları! Dünyadaki insanlık nerede? Ne için bizim, bizim çeken zulmümüze göz yumacaksınız? Ne için elinizden geleni kadar yardım etmiyorsunuz? Eğer bize gelen bu zulüm size gelseydi ne yapacaktınız? Size sesleniyorum ey dünya insanları! Bize bunun yolunu gösterin. Yoksa bizim davamıza sahip çıkın. Nasıl yardım edeceğiz diye sorarsanız Çinlerin hiçbir malını almayın. Bu sizin elinizden gelen bir yardımdır. Siz satın almak isteyen o ürünler başka devletlerden de alabilirsiniz. İyi insanlar. Çin ürünlerini almaktan durmazsanız Çinlerin paraları çoğaldıkça bize yapan bu zulümleri bütün dünyayı işgal edip insanları köle yapmak ister. Siz evinizde kullanan eşyalarınıza bir bakın. Ne kadar Çin ürünü aldıysanız, siz Çin'in ürünü aldıysanız Doğu Türkistan'daki insanların yok oluşuna sebep olmasını düşünün. Onun için bugünden itibaren siz almayın, başkalar almasın. Çinlerle ortak olmayın. Ondan sonra Çin'in ekonomisi zayıflaşır ve bize yapan bu zulümleri sona erer. Ve siz öyle yaparsanız Doğu Türkistan'daki kardeşlerinize elinizden geleni, elinizden gelen en büyük iyiliği yapmış olursunuz. Beni duyan kardeşlerim lütfen bütün çevrenizde paylaşın. Allah sizden razı olsun.